Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni güzel bir içerikle birlikteyiz. Bugünün konusu şu an ekranda gördüğünüz, şöyle göstereyim, Bosch marka şarj aleti. Müşterimiz getirdi. Ben de tam açtım içerisine sizlere içerik olsun diye. Böyle kablosu falan kesik bir halde. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. İçerisine su kaçmış. Sudan sonra patlamış, etmiş, eylemiş. Daha tozu, toprağı, her şeyi içerisinde. Şöyle görün. Bakın. Bir adet direkt gözle muayene ettiğimizde kondansatörümüz patlak. Şu ışıkları açabiliyoruz mu? Çok aydınlık yapmadı ama. Şurada okunmuyor da. Entegreler var. Yanmamıştır inşallah. Bir temizleyelim bunu. Birlikte Birlikte hemen tamire koyulalım arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Yani yapılmayacak bir şey yok ama malzeme tedariği sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bir adet iki buçuk amper sigortamız var. Hemen ölçümlere başlayalım. Arkadaşlar ölçü aletini kısa devre, şey kısa devre diyorum, diyot konumunda. Zaten duyuyorsunuzdur buzzer sesini. Evet, sigortamız sağlam arkadaşlar. Üstünde vernik var. Evet, sigortamız sağlam. Bir adet kondansatörümüz var patlak. Şurada ne var? Üstünde vernik var arkadaşlar. Bakalım. G K iki yüz seksen iki.
Ölçümlerimizi alalım arkadaşlar. Diyotları ölçüyorum. Basit bir S M P S arkadaşlar, bilginiz olsun. Şuradaki diyot. Şu kondansatörü bir sökeyim de. Arkadaşlar size böyle içerik çıkartmak istiyorum. Ama çıkartmak için dükkanı kapatmam gerekiyor. Gelen giden oluyor. Gelen giden olunca da şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. Bir an önce müşterinin ürününü çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorum. Evet, otuz üç mikrofarad kutudan çıkarttım. Bu altmış sekiz mikrofarad. Elinizde otuz üç mikrofarad var mı? dört yüz voltluk. Evet, şöyle göstereyim.
Evet. Bir saniye, telefon geldi. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Telefon çalınca durdurmak zorunda kaldım. Hiçbir şey yapmadım. Şurada bir diyodumuz var arkadaşlar. Evet, üstünü temizleyince o da gösterdi. Evet, bir elektriği verelim. Evet, efsane. Ters mi taktık lan? Harbi ters taktık. Olaya bak ya. Olan şeyi bozuyoruz.
Evet, bunu bir toplayalım. Canlı canlı çarpıldık arkadaşlar ya. Hiç sevmediğim iştir bu. Ama zarar gördü mü cihaz, onu merak ediyorum. Neredeyse direnç yanıyordu. Ah be Ahmet. Nasıl dikkat etmezsin? Bir telefon bütün konsantrasyonunu bozuyor insanın arkadaşlar. Evet. Bir sıkıntı yok ama şurayı bir daha kontrol edeceğim. Yanarsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Biz tamirci adamız. Her türlü tamir ederiz. Şu amcam bir boşalsa iyi bari. Bir şey gözükmüyor. Yırttık gene arkadaşlar. Şu müşterinin kablosu da bakın arkadaşlar, eklemiş kendisi. Biz şuna şöyle bir orijinal bir kablo verelim. Hem müşterinin hoşuna gider. Bakın telefonlarım susmuyor. Arkadan WhatsApp, her şey geliyor. Gel de rahat rahat çalış ya. Gel de rahat rahat çalış. Yani elektronik, yani video çekmek arkadaşlar sıkıntı yani. Başka hiçbir şey değil yani. Bir, bir video çekerken gördünüz. Yani anlık şarj cihazını bile ters koyuyorsun ya. Nasıl bir zihniyet. Yani hiç sevmem böyle şeylere, kendime çok kızarım. Kendime gerçekten çok kızarım.
Bir ölçümlerini alalım. on volt geliyor. Diğer ölçü aletini açıyorum. on dört volt var. Şu an yani bunun şarjı muhtemelen dolu. Ondan da şarj etmiyor olabilir. Şöyle göstereyim. Bunu bir test edeceğiz. Bakın on dört nokta yetmiş dokuz volt var. Bu ise on nokta sekiz voltluk şarj aleti. beş volt var. Tetik ucu. Tetikten sonra voltaj veriyor olabilir. Ama birazcık dalgalı. Ben bunu ister istemez test edeceğim arkadaşlar. Test etmeden bir şey yapamayacağım. Sadece gördüğünüz gibi çok saçma <clears throat> bir arızaya bile sebep vermiş olabilirim. Kendim de çarpıldım. Bir müşteri daha gelecekti. Onu da bekleyeceğim. Artık ne olacaksa bakacağız artık duruma göre. Ortalık darma duman. Birazcık toparlamam lazım.
Bakın mesajları görüyor musunuz mu? Arayan arayana. Arayan arayana ya. Arayan arayana ya. Arayan arayana. Sizin için bir video çekemedim. Açmayacağım şu an telefonu. Bakın görüyor musunuz mu? Yeşil. Açmayacağım. Şu videoya bakacağım. Şu cihaza bir bakacağım yani kafama çok takıldı. Şimdi bunu alalım. Şurada kondansatörümüz var. otuz beş voltluk. Evet, voltaj geliyor. Evet, bir sıkıntı yok. Şimdi akü akü stabil değil. Arkadaşlar <clears throat> inanır mısınız? Hani gerçekten sizler için bu eziyete katılıyorum, böyle video çekme serüveni, sizlere bir şeyler anlatabilmek için. Ve video çekerken iş yerimin kapısını kapatıyorum, telefonum çalıyor, telefondan kayıt yapıyorum aynı zamanda. Ee, kayıt yaparken insanın konsantrasyonu, her şeyi darmaduman oluyor. Neden mi? Örnek veriyorum, iş yeri sahibisin, telefonun çalıyor, telefona cevap vermen gerekiyor. Kapıda birisi oluyor, açmasan dert, açsan dert, bir telefonun çalıyor. Örnek veriyorum, sapasağlam cihazı hem çarpıldım, hem çarpıldım bunda, hem de ee, bir şeyi yaktım. Şarj aletini yaktım. Neyse yani Allah'tan yani yapılabilecek şeyler. Şurada arkadaşlar iki tane koruma direnci var. Tam şurada bakın. O iki tane koruma direncini yakmış arkadaşlar. Bir tanesi hatta tam yanmış. Şöyle. Ölçtüm. Bunlar bir ohmla sıfır virgül yirmi iki ohm arası oluyor genellikle. Şöyle göstereyim. Mega ohmlara kadar çıkmış arkadaşlar.
Yani sadece sizler için dükkanın kapısını da açtım. Bakın. Mega ohm seviyesinde. üç nokta altı mega ohm. Bu kaç olmuş? Bu yanmamış ama bu da mega ohmlara ulaşmış. Bakın. yüz yirmi, yüz on iki mega ohm. Yani bu dirençlerin ikisi de uçmuş arkadaşlar. Neyse, o sıra kayıt yoktu. Kapattım. Ben bunları değiştirdim. Ekstra hiçbir şey yapmadım. Şimdi bunu toplayacağım arkadaşlar. Şu an duyuyorsunuzdur dışarıda araba seslerini. Ama yapacak bir şey yok. Dükkanın kapısını kapatmayacağım. Çünkü gerildim. Gelen giden o bu şu derken ben müşterimi geri çeviremiyorum. Sizleri de ee, mahrum bırakmak istemiyorum. Yani bu eziyeti sizler bir şeyler öğrenirsiniz diyerekten yapıyorum. Ama kolay olmuyor. Sizden tek isteğim arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız yani yorumunuzu, düzgün yorumlarınızı, kötü yorumları yapanları böyle çok bilmiş ukalalar var. Yani aşırı derecede kırıcı, insanı rencide edici konuşanlar var. Yani herkes mütevazi olsun lütfen. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Gönlünüzden kopuyorsa teşekkürler butonunu kullanın. Onlar bizim en büyük heveslendiren şeyler. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Para dilenmiyorum ama motivasyon için o teşekkürler butonu var ya, insanı motive ediyor yani. Sizden milyon liralar, paralar istemiyorum yani. Sadece ya abone olun ya güzel yorum yapın. yüzde doksan oldu. Şu koruma dirençlerini alalım. Fişimizi takalım. Yanıp sönecek. Evet, bakın arkadaşlar. Cihazımız şarj ediyor. Bu kalsın böyle şarjda. Oldu olmadı. Olmazsa bir daha yaparız. Bir daha bozar, bir daha yaparız. Usta burada sağ olduğu sürece canım sağ olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Stres oldum. Gerçekten kolay olmuyor. Neden? Bir müşteri geliyor, o geliyor, telefonun çalıyor. Ya arkadaşlar, sizden tek ricam, lütfen kanalıma abone olun. Boş geçmeyin. Like atın, yorum atın. Bu kanal büyüsün. Daha çok kitlelere ulaşalım. Güzel bir grup kuralım. Yani ben sizden başka bir şey istemiyorum yani arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.